Turuncu roket. Aya zar zor kaçtık. İnşallah bizi burada bulmazlar. Evet. Çünkü nasıl arabası bizi şeye çevirir. Tavuk döneri. Evet. Peki şey nerede? Rock, diğer rock. İç roket nerede? İç roket yakaladı. Gel kaçalım. Hıa, hoha, hoha, hiya, hoha. Ha. Hem. Bakın. Geldik. Bebeğim. Hmm, burası ne? Mars mı? Ne Mars? Turuncu roket. Ay. Burası ay. He, şu zay olan ay. Ne zayı? Ay, ay. Ay, zay. Zay nedir? Ne oldu mavi rokette? Bakıyorsun öyle. Ay diyorum ay. Ne zarı? Hey yay. Mavi roket niye? Gene niye bakıyorsun? Yay mı dedim ben? Ay. He, nay. Ee, sence naylon poşet olabilir mi? Ay diyorum ay. He, sen benim bir üst seviyem. Aa, ay ay, ayı diyorsun. Ayla ayının ne bağlantısı var? E, doğru ya. F, F, turuncu roket. F. Çok mantıksızsın sen ya. Beni dinle turuncu roket. Beni dinle. Ay'a geldik. Ay ay ay. He. Say. Sayı. Ne sayısı? Ay diyorum. Bunu niye anlamıyorsun? He mantı. Yeter ya. Aa. Bak şimdi turuncu roket. Beni dinle. Ne diyorum ben? Ay. Ay. Ay ay. Ay. Lav var burada. Allah'ım ya Rabbim. Ay, dünyanın uydusu olan ay. Burada lav mı vardı? Dünyanın uydusu, uydusu olan ay. Heh, sonunda anladım. Dünyanın etrafından dönen bir göktaşı. Ne göktaşı ya? Ay ay. Dünyanın uydusu. Öyle desene. E ne yapacağız bu ayda? Ne mi yapacağız? Bilge roketi bulacağız. Evet turuncu roket. Bilge roketi. Bilge roketi mağarasına gidiyoruz.
Onu ben mi konuşuyorum?
Evet.
Simit mi istiyorsun poğaça mı? Evet bu mavi roket. Şimdi mağaraya gidelim.
Sen.
Haydi. Ah ah bu mağara çok karanlık. Ben korkuyorum. Nereye sığınayım? Bir ışık yok mu? Aman aman ben dışarı çıkmak istiyorum bu mağaradan. Ah ah bu mağarada ışık yok mu? Hemen şurada bir ateş yakalım.
Hadi turuncu roket. Bilye roketi bulacağız.
Haydi bakalım arkadaşlar, odun toplamaya gidelim. Koca bir ateş yakalım, mağarayı ısıtalım ve ışıklandıralım. Mavi roket sen niye gelmiyorsun? Mavi roket haydi gel bakalım. Gelmezse ben gider odun toplarım. Şimdi koca bir ateş yakacağız. Etrafında güzele oturup muhabbet edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ah ah mağaranın ta en kısa yoluna mı gittik? Vay be buradaki mağarada. Ah ah ah. Mağaradan ışık gözüktü. Ah mağaranın çıkışına doğru ilerlemeye başladık. Mavi roket de olsaydı birlikte muhabbet ederdik.
Hmm, kardeşim nereye gitti acaba? Heh, turuncu roket. Sonunda buldum seni.
Ah, aha mavi roket hoş geldin. Sabahtan beri senin hasretliğini çekiyordum. Sen gelmeyince, sen olmayınca hayatın tadı yok. Haydi birlikte gidelim.
Tamam hadi turuncu roket. Gidelim artık şu odun toplamaya.
Haydi tamam odunu toplayalım ama koca bir ateş yakalım mağaranın içinde. Haydi bakalım haydi. Haydi.
Söyle söyle.
Aha burada bir ışık gördüm. Haydi mavi roket birlikte çıkıp odun toplayalım. Mağaranın ortasına getirelim.
Evet de ya bu tehlikeli bir şeyse?
Tehlikeli bir şeyse o zaman önce ben çıkayım sonra sen gel mavi roket. Önce ben bir etrafı bir kolaçan edeyim.
Tamam.
He. Ha şimdi ben çıkıyorum, sen beni bekle. Bağırdığında gel. Olup oldun mavi roket.
Arkadaşlar.
Haydi. Ah ışık da gözüktü. Etrafta çok güzelmiş. Her tarafta ağaçlar var. Karşıda bak güzel bir su akıyor, şelale. Ah mavi roket. Hemen gel bakalım.
Kardeşim beni çağırıyor.
Roket gördün mü bak. Her tarafı ormanlık. Ağaçlar güzel, kuşlar güzel. Bak karşıda bir şelale akıyor. O şelaleye doğru mu ilerleyelim yoksa odunu toplayalım, ateşi yakalım sonra da şelaleye gidelim. Gördün mü mavi roket?
Burada bir sinek vızıldıyor.
Ah ah burada bir sinek mi vızıldıyor? Sinek niye vızıldıyorsun? Demek ki sinek de varmış ormanda.
Ormanda bir sinek olmaz ki.
Ormanda bir sinek olmaz ki. Niye olmasın?
Evet de gel hadi hadi.
Ha. Mavi roket.
Biz Bilge Roket yoluna çıkalım.
Mavi roket geldi kucak.
İşte burası Bilge Roket. Aa, turuncu roket bak. Bilge Roket gelmiş.
Bilge roket geldi, hoş geldi de biz daha odunları içeri taşıyamadık. Haydi mavi roket, kucak kucak odun taşıyalım.
Evde.
Ateş yakalım Bilge roket.
Evde biz Bilge Roket'i bulmak için bu mağaraya girdik turuncu roket.
Ha. Bilge Roket orada bize anlatsın. Biz de dinleyelim. Biraz bilgi sahibi olalım. Haydi. Haydi ben odunları kucakta kucakladım. Sen de kucakla Bilge Roket, şey mavi roket. Haydi mağaranın ortasına doğru gidelim.
Turuncu roket gruplara ayrılalım. Sen odun topla. Ben de Bilge Roket'e Bilge Roket'in kulesine ulaşayım.
Oldu oldu, ben odun toplayayım. Haydi. Odun. Haydi bakalım Bilge Roket'e doğru ilerle, ilerleyeyim. Bilge Roket'in güzelliğin kulesini ayar, ayarlayayım. Bilge Roket bize ne anlatacak ona bir bakalım. Bilge Roket bize ne öğretecek bu sefer? Bilgeliğini gösterecek. Biz de dinleyeceğiz. Ah ah ah, Bilge Roket'in muhabbetleri de hoş oluyor ama. Dinlemek de güzel oluyor.
Merhaba. Bir roket geldiğin kulaklarıma emretmişti. Orada bir turuncu roket daha var. Odun toplamaya gitti. Ama onun gittiği yer çok karanlık. Zombiler var.
Ya zombilerle ne işimiz var ya? Zombiler.
Vallahi var. Ben gitmiştim. Hadi şimdi onu kurtarmaya gidelim.
Haydi tamam öyleyse. Madem öyle gidelim zombilerden şeyi kurtaralım.
Hadi bakalım. Sırtıma bin ufaklık.
Tamam haydi. Haydi bakalım koşalım ama.
Desin.
Haydi gidelim haydi. Haydi. Zombiden kurtaracağız haydi. Haydi. Haydi gidelim. Zombilere karşı savaş açalım. Kılıçlarımızı tut. Herkes kılıncını alsın. Okunu alsın, yayını alsın, kalkanını alsın. Zombileri ortadan kaldıralım. Haydi.
Evet, şimdi portaldan geri dönelim.
Haydi. Haydi şimdi geri dönelim. Haydi. Haydi tamam.
Evet, portaldan geri döndük. Şimdi mağaranın girişine gidelim. Zombiler orada.
Haydi zombilerden kurtulalım. Haydi. Zombiler kaçıyorlar arkadaşlar. Haydi onları ortada kaldıralım. Nasıl? Haydi ben kirlendim. Haydi arkadaşlar mağarada kirlendik. Haydi şelaleye gidelim. Hep birlikte bir banyo yapalım.
Ya ne saçmalıyorsun? O çiğ bir şey olmaz. Sonra yıkanırsın. Hadi gidelim.
Ya hadi gidelim öyleyse. Şelaleye gidelim. Şır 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 şelaleye.
Şelale değil, şelale değil. Turuncu roketi kurtarmaya.
Haydi turuncu.
Hadi bin sırtıma.
Ama turuncu roketi alalım. Birlikte şelaleye gidip banyo yapalım.
Ya turuncu roket zombilerde delir, delireceğim beni. Delireceğim artık. Hadi bin sırtıma.
Ha tamam haydi. Roketin, Bilge roketin sırtına bindi. Mavi roket ilerliyor.
Ah ah ah. Ah işte zombiler burada.
Zombiler ateşten korkar. Haydi ateşi yakalım. Bak.
Turuncu roketin taşımış olduğu şeyler, odunları haydi mağaraya koyalım.
Olamaz. Beni zombiler ısırıyor.
Isırmasın seni zombiler, haydi.
Hemen onu kurtarmalıyız. Hemen bir hemen ateşimizi ben hemen ateş yakıyorum. Sen de turuncu roketini koru.
Tamam turuncu roket haydi.
Aa, aa burada bilye uçak varmış. Bilge uçak. Turuncu roket, dikkat edelim.
Haydi bilgi uçak, bilge, bilge roket.
Şimdi ışığı yaktım.
Ha, tamam.
Aa, evet, zombiler artık korkuyor.
Haydi zombiler artık korkuyor.
Oh be, ben çok korkmuştum.
Zombiler.
Bir dahaki bölüm sonra.